Evet, 3D yayınlarından bir soru. Şimdi 5 tane düzgün çokgen içerisinde birer pozitif tam sayı yazacağız. Ve bunlardan 4 tanesi, 4 tane şekil aşağıda var. 5.'yi yazmamış. Tamam. Diğer bilgi ne? Çokgenler içerisinde yazılan sayılar kenar sayıları ile ters orantılıdır. Tamam. Bu 5 çokgen içerisindeki 5 sayının toplamı 118 olduğuna göre çizilmeyen çokgen kaç kenarlıdır? Bize kenar sayısını soruyor 5. çokgenin. Tamam. Nasıl bir şey yapabiliriz? Önce şu bize bahsettiği orantıyı bir denkleme dökelim, bir ifade edelim matematiksel olarak. Şimdi çokgenler içerisinde yazılan sayılar kenar sayıları ile ters orantılı. Yani şöyle. Bunun içine mesela A sayısı yazdık. Sayıyı bilmiyoruz ya. Bunun içine B sayısı, C sayısı, D sayısı yazdık diyelim. Tamam mı? O zaman bu yazılan sayılar mesela A sayısı üçgenin içine yazıldığı için kenar sayısı 3 ile ters orantılı. Aynı şekilde B 4 ile, C 5 ile, D de 6 ile ters orantılı. Ters orantı olduğu için çarpım şeklinde yazıyorum. Ve bunları bir orantı sabitine eşitleyelim. K diyelim. Tamam. Buradan A dediğimiz şey K bölü 3, B K bölü 4, C K bölü 5, D de K bölü 6 geldi. Tamam. Burada 5. çokgeni şöyle çizelim. Kenar sayısını bilmiyoruz. Ve şöyle yapalım. Bu x kenarlı olsun. Tamam mı? Ve içindeki sayı da E olsun. Tamam. O zaman bunu da şöyle yapalım. Şöyle. E çarpı, aynen E çarpı değil mi? Kenar sayısı x ile orantılı. Bu da K'ya eşit. O zaman E dediğimiz sayı da ne ile orantılıymış? K bölü X. Tamam, güzel. Şimdi bu 5 çokgen içerisinde 5 sayının toplamı artık bunlar sayılar, tamam mı? Artık A, B, C demeyeceğiz bu sayılara. K cinsinden yazmış olduk. K ile ifade edeceğiz bu sayıları, tamam mı? Şimdi o zaman bunların toplamları neymiş? 118. Tamam. O zaman bunları bir toplayalım. Şimdi K bölü 3 artı K bölü 4, K bölü 5 ve K bölü 6. Bunları 60'da, evet 60 en küçük ortak bölenleri 60. Bunu 20 ile, bunu 15, bunu 12, bunu da 10 ile genişletiyorum. Şurası 60, yukarısı 20K, 15K, 12K ve 10K oldu. Buradan 35, 37, 47, 57K bölü 60 geldi. Tamam. Tabii bir de şu var. Bunu unutmayacağız. Bunu sadeleştiremediğimiz için ayrı hesaplayacağız. Bak olay şu. Son durum 57K bölü 60 artı K bölü X eşittir. Soru bana ne demiş? 118. 118. Tamam. Şimdi Buraya kadar getirdik. Şimdi ne yapacağız abi? İki tane bilinmeyenimiz var. K ve X. Ve elimizde sadece bir tane denklem var ve başka soru bize bir şey vermemiş. Bu şartlar altında bunu çözmemiz şu anda çok mümkün gözükmüyor. Peki ne yapacağız? Soruyu dikkatli okuyacağız. Bak soru ne demiş? İçerisine birer pozitif tam sayı yazılacaktır. Abi o zaman bak 118'i gel şurada bir asal çarpanlarına böl. 2'ye böldün 59. 59 zaten asal. 59'a böldüm 1. Yani bizim burada bunları sadeleştirebilmemiz için sadeleşmesi lazım. Çünkü içlerine yazdığımız sayılar, yani onları da K ile ifade ettik. Dolayısıyla K'nın bir tam sayı çıkması lazım. Sayıların tam sayı çıkabilmesi için. K'nın tam sayı çıkabilmesi için de 118'de bunların sadeleşebilmesi lazım. Yani kısaca benim buradaki ifadeyi iki ihtimalim var. Ya direkt 118K'yı eşitleyeceğim. Direkt 118 bölü 118'den x'i sadeleşecek. Ya da 59'a eşitleyeceğim. 118, 59, 2 olarak sadeleşecek. İki ihtimal var. Şimdi önce şeye bakalım. Şu kısmı 118 yapalım. Ne gerekiyor o zaman? X'in net bir şekilde 60 olması lazım değil mi? Toplam yapabilmek için payların eşit olması lazım. Peki K'nın kaç olması lazım? 57'den 118'e kaç var abi? 50, 40, 43. Oradan 8 ekle 51, 61. Buranın 61 olması lazım. Yani K bölü X dediğimiz şey 61 bölü 60. Tamam. Biz neyi bulmaya çalışıyoruz burada? Pardon. Tabii ki bu 61K olacak. Yani toplanabilmesi için tabii ki. Şurası 61K. Tamam. O zaman K'lar sadeleşti. Buradan X dediğim şey ne olmuş oldu? 60 bölü 61. Yanlış hesaplamadık değil mi oğlum ya? Bir dakika. 1 bölü X 61 bölü 60'tan 61x 60 x eşittir 60 bölü 61. Tamam, doğru. X 60 bölü 61 oldu. Peki bu ne abi? Tam sayı değil. X'e ne demiştik biz? Bak K'nın tam sayı olduğunu soru bize söylemiş. X'e de biz kenar sayısı olarak atama yaptık. X'i biz kenar sayısını ifade etmek için kullandık. Kenar sayısının tam sayı olması lazım. Başka ihtimal yok. Dolayısıyla bu kenar sayısı tam sayı olmak zorunda. Dolayısıyla bu olmaz. Tamam mı? İki ihtimalden birisi gitti. Demek ki K bölü X 61 K bölü 60 olamazmış. Ne olabilir o zaman? Diğer ihtimal. Diğer ihtimale bakalım. Neydi abi? 118'in çarpanı olan 59'a tamamlayacağız ki sadeleşip 2 olabilsin. O zaman bunun ne olması lazım? 2K. Bunun da yine paydasının eşit olması için 60 olması lazım. Tamam, gel buraya. Bak K bölü X eşittir 2K bölü 60 olması lazım. K'lar sadeleşti. Buradan 1 bölü 30 X eşittir 30.
Cevap 30. Olay bu. Anladın mı? Yani ne yaptık aslında? Hayali sayılar oluşturduk. Yani çünkü soru bize sayıları söylememiş. Ben de dedim ki bunun için A, B, C, D, E yazsın. Tamam. Bunlar kenar sayılarıyla ters orantılıymış. O zaman bunları çarptım ve bir orantı sabitine eşitledim. Sonra bunları o orantı sabiti cinsinden yazdım. Tek bir bilinmeyen cinsinden yazmış oldum. Mantık o. Sonra bunların toplamı 118 eşitledim. Tamam. Abi paylarını eşitlediğimde bu taraf 57K bölü 60, bu tarafta K bölü X oldu. Şimdi X'in tam sayı olması gerektiğini net biliyorum. Çünkü kenar sayısı olarak kullandım ben X'i. K dediğim şey de aslında sayıları temsil eden bir değişken. Sayıları da soru bana tam sayı olduğunu söylemiş. Dolayısıyla buranın kesinlikle tam sayı olması lazım. Buranın 118 olabilmesi için iki ihtimal var. Değerlendirdik zaten. İlk ihtimalde X tam sayı gelmiyor. Dolayısıyla ikinci ihtimale bakıyoruz. Oradan da X'i 30 buluyoruz. Mantık bu. Bayağı iyi soru bence. Bayağı çözerken keyif aldım yani. Bayağı hoşuma gitti. Güzel.